Merhaba. Beni hatırlayabildiniz mi bilmiyorum ama ben abimle ilgili bir bilgi edindiniz mi çok merak ediyorum. Kusura bakmayın, rahatsız ettim böyle.
Abiniz.
Evet.
Abiniz öldü.
Nasıl?
Maalesef. Abiniz öldü.
Ne? Nasıl? Komiserim, biz sizinle konuşmuştuk. Abin yaşıyor demiştiniz. Ne ölmesi? Komiserim siz ne diyorsunuz? Yalan söylüyorsunuz.
Yani duyunca biz de çok şaşırdık. Betül Hanım, acınızı anlıyorum. Ama e, bu acıyı paylaşıyorum da. Yalnız gerçek bu. Bu da bakın şey, e, defnedildiği mezarlığın adresi.
Nasıl oldu?
Yapacak bir şey yok. Başınız sağ olsun.
Ya pes doğrusu komiserim ya. Pes vallahi ya. Ya müjde verir gibi ölüm haberi veriyorsun ya. Ya insan biraz alıştırarak söyler. Ayıp ya. Başınız sağ olsun ablacığım.
Bu nasıl olmuş? Nasıl olmuş? Bu nasıl olmuş?
Araba çarpmış.
Ne?
Trafik kazası.
İnanmıyorum. Olamaz. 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 Olamaz.
Allah günahlarını affetsin ablacığım. Ölenle ölünmüyor ablacığım ya. Başınız sağ olsun tekrar.
Betül Hanım, iyi misiniz?
Abim nasıl olur? Nasıl olur? Nasıl olur?
Ee, Betül Hanım, dilerseniz bir arkadaşımız sizi evinize kadar refakat etsin.
Gerek yok.
Sen ne bekliyorsun burada? İşin gücün yok mu senin kardeşim? Devletin dairesini gereksiz yere niye meşgul ediyorsun?
Gereksiz yere değil.
Bak Kenan, sana yardımcı olmayacağım dedim.
Ben o kertenkelenin kız kardeşini bulacağım. Sen yardım etsen de, etmesen de.